Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'deki benim hakkımdaki bilgileri göstereceğim size. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olursanız mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada abone olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Bu aralar abonelerim biraz fazla, yani geliyor bu aralar fazla abone. Arkadaşlar biraz abonem arttığında toplam kaç abone geldiğinde abone görünme şeyimi açayım. Abonelerimi görme yerini. 15 abone daha gelirse arkadaşlar. 15 abone geldiğinde ya da 10 falan arkadaşlar. O zaman belki abone gösterme yerini açabilirim. Arkadaşlar ilk öncelikle 9. sezonda başladım. PlayStation'ı alma sebebim bu arada arkadaşlar PlayStation 4'ten çekiyorum videolarımı falan, yani şu anda PlayStation 4'ten oynuyorum. Pro değil bu arada arkadaşlar. PlayStation 4'ü alma sebebim zaten Fortnite'tı. Fortnite hastasıydım ben. O yüzden PlayStation 4 almıştık. Zaten bilgisayar veya PC falandı. Seçenek sunmuşlardı. Ben PC'yi seçtim. Yani bilgisayar o zamanlar iyi gelmiyordu bana. Bana göre de yani PC daha iyi. Ama bilgisayarda daha fazla oyunu indirebiliyorsunuz böyle. Bilgisayarda hem telefon oyunları hem de böyle PC oyunlarını indirebiliyorsunuz. O özellik falan iyi. Video montajı bilgisayarda kolay yapılıyor. O yüzden o daha iyi birazcık. Ama arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar ilk ben 5. sezonda oynamıştım. Yani bir maçlık oynadım laptopta. Bir maçlık oynayıp sildim Fortnite'ı. Bu arada arkadaşlar sevmediğimden falan değil yani. Fortnite'ı bir maçlık bile zor oynamıştım. Tabii ki de Bambi'ydim, bir şey falan satın almadım. Bir maçlık oynadım sadece. Ondan da zaten 80'lerde 90'larda bir şey oldum. 80. 90. falan. Vardı arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Öyle bir turluk oynadım. Ondan sonra 9. sezonda Fortnite indirmiştim işte. Öyle Fortnite oynadım birazcık. Ama arkadaşlar 9. sezonda bir ay falan oynadım Fortnite'ı. Sonra Midas'ın sezonuna kadar hiç oynamadım adam gibi. Midas'ın sezonundan beri yani her gün oynuyorum neredeyse. PC açtım her gün. Arkadaşlar öyle yani. Aralarından en sevdiğim sezon, yani Fortnite'daki en sevdiğim sezon kaçıncıydı? Midas sezonuydu. Midas sezonu bayağı iyiydi. Midas sezonu bayağı iyiydi. Şimdi herkes diyor ulan nasıl 3. sezon, 4. sezonu, 1. sezonu istemezsin falan diye. 1. sezonun grafiği gelmesin bence ya. 1. sezonun grafiği tabii ki kötüydü de yani oradaki mekanlar oyuna gelsin ama grafik öyle olmasın. Tabii grafik düşmez de. Yani oradaki yerler de arkadaşlar pek sevmiyordum ben. Neden? Chilted vardı. Chilted şu anda birazcık var hala.
Şu bölgede. Çıltıt vardı. Oraya çok adam atlıyor. Ondan sonra şey vardı. Derbeder delik. Oraya çok adam atlıyordu. Öyle yerler vardı. Her yere çok adam atlıyordu. Bir de böyle o oyunda trap vardı o zamanlar. Çok sinir bozucuydu. Mesela ölmeniz çok kolaydı. Bir tane evinin kapısının üstüne atıyorum trap attılar. Hemen giriyorsun, ölüyorsun oraya. Değil mi? Öyle bayağı kolaydı. Ve bütün silahlar falan vardı neredeyse. Öyleydi arkadaşlar. En sevdiğim sezon o zamandı. 9. sezonda başladım dediğim gibi. 9. sezonda Midas sezonuna kadar neden adam gibi oynayamadım? Sonra GTA 5 indirmiştim. GTA 5 oynuyordum o zamanlar full. O yüzden o zamanlar fazla Fortnite oynamıyordum. Arkadaşlar o zaman da tekrardan Fortnite'a dönme sebebim şeydi. O bir ay falan oynadım. GTA 5 falan oynuyordum o sıralar. GTA sarmıştı baya. Ondan sonra Fortnite'e neden geri döndüm? Bir tane kişiyle arkadaş oldum. Tabii şu anda arkadaşım ama adam PC falan açmıyor yani. Neden bilmiyorum. Zaten uzun zamandır da oynamıyorduk onunla. GTA 5'in var mı gel dedim. GTA 5'im yok, o zaman Fortnite'ın var mı dedim. Bedava dedim. Var dedi. Ben de Fortnite'e gittim ve yani bayağı tabii daha önceden oynadığım için bir iki sezon falan geçtiği için aradan bana güzel geldi, sardı. Her gün bir de onunla falan oynuyordum. Tabii şu anda oynamıyorum yani şu anda ismini bile ağzıma almıyorum niyeyse. Yani PC falan açmıyor hiç. Neden ben de bilmiyorum. Son zamanlarda zaten başkalarıyla falan oynuyordu. Bu arada arkadaşlar yani böyle sadli bir şey falan, üzgün olduğum bir şey değil. Adamı zaten böyle yani en sevdiğim en yakın arkadaşım falan da değildi. Sıradan bir arkadaşımdı. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim arkadaşlar neyse söylemiyorum, boşver. İki kişi. Onları sadece PC arkadaşlarım bilebilir. İki kişi. Ama diğer arkadaşlarım da var da en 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 çok sevdiğim arkadaşlarım. İki kişi. Arkadaşlar en sevdiğim kıyafete geçelim. Bir tane ünlü bir şarkıcının ismi arkadaşlar. Baş harfi T ile başlıyor. Yıldızlar serisinden bir karakter. Şu anda bu videoyu izleyen herkes anladı zaten. O karakteri çok seviyorum arkadaşlar. Geldiğinde hemen alacağım onu. V-Bucks'ım var zaten. En sevdiğim kazma da arkadaşlar Gören Kürek ve Harley Quinn'in sopası. Ama Gören Kürek daha iyi bana göre. O da geldi mi alacağım hemen. En sevdiğim planör veya en sevdiğim dalış izi yok. Veya en sevdiğim şarkı ya da böyle yüklenme ekranı, sancak ya da kaplama da yok arkadaşlar.
Dans var tek en sevdiğim o şimdiye kalan, geriye kalan yani. En sevdiğim dans da arkadaşlar Turuncunun intikamı gibi bir şeydi galiba. Turuncunun adaleti, turuncunun intikamı gibi bir şeydi arkadaşlar. Çok sevdiğim bir dans kendisi. Tabi gelmeyecek oyuna bir daha biliyorum. Orada arkadaşlar en sevdiğim kıyafetlerden çok fazla var. Aralarından en sevdiğim kıyafeti söyledim az önce. İkoniyi falan da çok seviyorum. İkonik kıyafeti falan da iyi baya. Tabi bunlar bir daha oyuna gelmeyecek kıyafetler. Arkadaşlar. Bir daha oyuna gelmeyecek zaten bu kıyafetler. Gelirse de zaten böyle yırtık pırtık halleri gelir. Böyle geçmişten intikam falan diye yine. Bu oyun zaten intikamla geçiyor ya. Her sezon eski sezonun karakteriyle alakalı bir intikam geçiyor. Neyse her chapter'da bir yani şey var, intikam. Neyse konu bu değil. Arkadaşlar işte öyle dediğim gibi. Oyuna başladığım tarihi söyledim. Ne zamana kadar oynamadığımı söyledim. Ne zamandan sonra sardığını söyledim. En sevdiğim kazmayı, kıyafeti ve dansı söyledim. Başka söyleyeceğim bir şey. En sevdiğim mod arkadaşlar. En sevdiğim modu da söyleyeyim. Tekli tekli solo girmeyi çok seviyorum. Arkadaşlar başka diyeceğim bir şey yok galiba. Yani başka diyeceğim bir şey kalmadı galiba. Arkadaşlar Battle Pass'ten en sevdiğim karakteri söyleyeyim bir de. Battle Pass'ten en sevdiğim karakter ne biliyor musunuz? Battle Pass'ten en sevdiğim karakter. Şu taraflara doğru bir gidelim. Mandalorlu ya. Mandalorlu. Aralarından en sevdiğim kıyafet Mandalorlu arkadaşlar. Mandalorlu kıyafeti yani Battle Pass arasından iyi. Tabii kötü bir kıyafet de Battle Pass arasından iyi yani. Arkadaşlar bu arada mağaza böyle. <laughs> İçerik üretici kodu söylemeyeceğim bu arada arkadaşlar. Yani içerik üretici kodum yok zaten. Bu arada arkadaşlar oradaki kullandığım şeye bakın. İçerik üretici kullanıcısına. İçerik üreticisi koduna bakın. O izlediğim YouTuber bu arada arkadaşlar. Onun kodunu kullanıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.